Merhabalar arkadaşlar. Profesyonel Ekip Eğitim Kurumu'ndan ders anlatımı videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz üçgende açı kenar bağıntıları. Şimdi açı kenar bağıntımızın en temel özelliği, birinci özelliğimiz büyük üçgende, bir üçgende büyük açının karşısındaki kenar her zaman daha büyüktür. Yani büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. En temel özelliğimiz budur. Bakıyoruz burada en büyük açımızı C açısı olarak belirlemiş. Demiş ki C açımız B'den, B de A'dan büyük. O zaman diyorum ki en büyük açım C ise yazıyorum. En büyük açım C bu. Karşısında ne var? C kenarı var. O zaman en büyüğü ne olacak? C olacak. İlk bu olacak. Buna bakacağım. En büyüğe bakacağım. Sonrasında bakıyorum. Sonrasında büyük açım ne? C'den sonraki açım B açısı. B açısı bu. O zaman karşısındaki açım da tam C'den küçük olacak. C kenarından küçük olacak. Yani B C'den küçük olacak. En küçük açıma bakıyorum. En küçük açım A açısı. O zaman A açısı da en son olarak hepsinden küçüktür diyorum. Devam edelim. Sorumuza bakalım. Hemen ilk ÖSYM'nin güzel bir uygulama sorusu var burada. Şimdi açılarımızı yerleştirmiş kendisi ve diğer açıları yerleştirmiş. Ama şunu yazmamış. Şunu bir şekilde belirtelim. AD BC paralel. O zaman diyorum ki AD paraleldir BC. Bu paralellik var. Yazılmayan açıları biz yazalım. Burası 60, burası 65. O zaman buraya kaç derece kalır? 55. Paralellik olduğu için burası 60 ise burası kaçtır? 60'tır. Üçgenin iç açılarından burası 50, burası 60 ise buraya 70 derece kalır. Şimdi üçgenin bütün iç açılarını yazdık. Ölçülerini yazdık. O zaman gelin hemen üçgenleri kendi içlerinde, yani ben ADB üçgeni içinde açılarını biliyorum. Kenar uzunluklarını, büyüklüklerini, küçüklüklerini yazıp sıralayabilirim. Aynı şekilde DBC üçgeninde de sıralayabilirim. Gelin beraberce sıralayalım. Bu ADB üçgeninde bakalım. En büyük açım kaç? 65 mi? O zaman 65'in karşısında ne var? E var. E o zaman en büyük. Sonraki açım 60 derece. 60 derecenin karşısında ne var? B var. O zaman E de B'den büyüktür. Son olarak en küçük açım 55 olduğu için o zaman karşısında ne var? A var. E B'den, B de A'dan büyüktür. Şimdi DBC üçgeninde bakıyorum. Şu üçgende bakıyorum. Bu üçgende sıralama yaparsam en büyük açım karşısında hangi kenar var? 70 derecenin karşısında C var. O zaman diyorum ki C büyüktür. Neyden? C neden büyüktür? Sonraki açım 60 derece. Karşısında var D var. C D'den büyüktür. Son olarak kalan kenarımda E kenarı. O da karşısında kaç derece var? 50 derece var. O zaman en küçük kenarda E olur bu üçgen için. Şimdi benden soruda ne istiyor? En uzunluğunu istiyor değil mi? A, B, C, D arasında. Bakın burada görülüyor zaten ama şunu şöyle yapabilirim. E'yi şuraya yaz, E'nin devamını şuraya yazabilirim. E neyden büyüktü? B'den. O da neyden büyüktü? A'dan. O zaman ben hepsini sıralayabilir miyim? Evet. C büyüktür D, büyük E, büyük B, büyüktür A. Hepsini sıraladım. Burada en büyüğü, en uzunu hangisi oldu? C oldu. Evet, devam edelim. Evet, güzel bir sorumuz daha var. ABC üçgenimizi vermiş. AD burada x'i vermiş. Burası 12. Burada iki tane eşit açı var. Bizden x'in en büyük tam sayı değerini sormuş. O zaman burada şöyle bir ifademiz var. Öncelikle açıları bir yazarsak, şu açıları bize boşuna vermedi. Bunları bir harflendirirsek, buraya A dersem, burası A olur. Şu açıya ben B açısı dersem, bakın iki iç bir dıştan, burası ne olacak? A artı B. Şimdi x'in 12 dışında herhangi bir ifade yok. Soruda gördüğünüz gibi. O zaman ben şu ADB üçgeninde bir ifade yakalamam lazım. Nasıl? Neye bakacağım? Açılara bakacağım. Buradaki açım, yani x'i gören açım A, 12'yi gören açı A artı B. 12'yi gören açı daha büyük değil mi? O zaman diyeceğim ki 12 A artı B daha büyük bir açı gördüğüne göre 12 x'ten büyük olacak. Başka herhangi bir çıkarım yapabilir miyim bu soruda? Yapamam arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim? X 12'den küçükse alabileceği en büyük tam sayı değeri de nedir? 11'dir diyeceğim. Devam edelim. Evet. Bu da bir ÖSYM sorusu. Güzel bir soru. Bu soru bir yere kadar geometri sorusu arkadaşlar. Bir yerden sonra da matematik kullanacağız. Hemen açılarımıza bakalım. 50, 100. Burası kaç olur o zaman? 30 derece olur. Burası 30 derece oldu. Şimdi büyük açı karşısında büyük kenar mantığıyla gelin açısına göre kenarları sıralayalım. En büyük A 100 derece olduğu için A, sonra B, son olarak da en küçük C olur. A, B, C'yi sıraladım değil mi? Bakın burada mutlak değerli ifadeye bakacağım şimdi. Benden bu eşitliği soruyor. Burada mutlak değerli ifadelerde mutlak değer içinde benim kullanacağım neler var? Buldum A, B, C'ler var. Bu A, B, C'leri mutlak değer içinde kullanacağım.
Nasıl kullanacağım? Mutlak değerin özelliğini kullanarak. Bakacağım, tek tek bakalım şimdi. A eksi B, mutlak içinde A eksi B. A B'den büyük olduğu için pozitiftir. Pozitif olduğu için olduğu gibi çıkar. O zaman ben bu ifadeyi A eksi B şeklinde yazabilirim. Mutlak B eksi C'ye bakıyorum. B eksi C. B C'den büyük olduğu için bu ifadem de pozitiftir ve bu da olduğu gibi çıkar. Artı B eksi C. Devam ediyorum. Son olarak C eksi A. C A'dan küçük olduğu için C eksi A negatiftir. Sonuç negatif olduğu için mutlak değer dışına çıkartırken eksi, yani negatifle çarpıp çıkartacağız. Negatifle çarpalım. Eksi C artı A. Bölü yine 2 vardı. Bölü 2 vardı. Şimdi buradan şurası eksi C silinmesin. Buradan bakıyorum şimdi. Eksi B artı B birbirini götürür. Burada ne var? 2A var. Eksi 2 tane de C var. 2A eksi 2 tane de C'miz mevcut. Bölü 2 vardı zaten. Burada sadeleştirmeler yaparsam bu ifadem ne olur? A eksi C'ye eşit olur. Sonucu A eksi C bulmuş oluruz. Devam edelim. Üçgen eşitsizliği. Evet, bu da temel ikinci özelliğimiz. Soruların çoğunda kullanacağımız özellik. Bu üçgen çizilebilir sorularında kullanacağımız özellik aslında. Verilen sayılardan, verilen ifadelerden hangisinden bir üçgen çizilebilir gibi sorularda genelde bu kuralı kullanacağız. Şöyle ki herhangi bir kenar, üçgende herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından büyüktür. Burada mutlak değer alınmış. Burada mutlak değer alınmasının sebebi daha önce de söylemiştik. Ne bahsedelim? A değerim, yani A bir uzunluk belirtir. BC'nin uzunluğunu belirtir. Uzunluk hiçbir zaman negatif olmayacağı için B eksi C'nin, ya diğer iki kenarın farklarının mutlağını alacağız. Biz genelde sorularda büyükten küçüğü çıkartırsak daha rahat olacaktır. Devam edelim. Özelliğimiz bu. Bütün kenarlar için bu geçerli. A için geçerli, B için ve C için de geçerli. Bütün kenarlar için geçerli. Şimdi sorumuza dönecek olursak bu üçgen eşitsizliği nasıl sorularda kullanacağız? Şöyle. Şimdi bir tane üçgen vermiş. ABC üçgeni. Kenarlar vermiş. 7, 5, x. Burada önemli bir nokta var. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çeşit kenar. Bu bir yerde işimize yarayacak. Bu bir yerde buna dikkat etmemiz gerekecek. Normal bildiğimiz kurallarla, yukarıda öğrendiğimiz kuralı uygulayalım. Neydi? X'i alırsak, X dediğimiz arkadaş, öncelikle X'i baz alırsak bir kenar herhangi diğer iki kenarın toplamından küçük. 7 artı 5. Farklarından da büyük. 7 eksi 5.
Burası kaç oldu? 2 oldu. Burası x. Burası toplamı 12 oldu. Benim x'im normalde 2 ile 12 arasındaki tam sayı değerleridir. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta işte şimdi burada. Çeşit kenar. Çeşit kenarsa bakıyorum 7 ve 5 değerleri x'in değer aralığında var mı? Var. O zaman bunları almayacağım. Bunları almayacağıma göre demek ki bunları çıkartacağım. O zaman bunun dışındaki değerler. Hemen hızlıca bir yazalım değerleri. 3, 4, 5 alamıyorum. 6, 7 alamıyorum. 8, 9, 10 ve 11. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane değerim var. O zaman ne diyorum? 7 tane x'in alabileceği farklı tam sayı değeri vardır. Burası dikkat. Çeşit kenara dikkat. Sorulardaki böyle ince noktalara dikkat etmek gerekiyor. Evet. Şöyle bir sorumuz var. Şimdi bu soru aslında klasik bir soru. Klasik bir çözüm yöntemi var. Beraberce uygulayalım. Görelim. Bundan sonraki çıkan bu tarz soruları da buna göre çözeriz arkadaşlar. Şimdi burada bakıyorum. Bir orta noktam var. AB'nin bir orta noktası var. Burada aslında bir orta taban yakalamamızı istiyor bizden. Nasıl? Gelin AC'nin de orta noktasını bulalım. Şurası orta noktası olsun. O zaman bu uzunlukla bu uzunluk eşit olur. Hatta bu değerler 8'e 8 şeklinde alınır. Bu orta noktaysa orta noktayı birleştirelim. Ne demiştik? Bu orta noktaları birleştirince biz ne elde ediyorduk? Orta taban. Orta tabanın iki kuralı vardı. Bir, bu doğru bu doğruya paralel. Biz ama burada ikinci kuralı uygulayacağız. Ne diyorduk? Bu arkadaş, bu uzunluk bunun yarısı. O zaman burası 10 ise burası 5'tir. Şimdi burada bir üçgen yakaladık. Artık buradan x'in değerlerini yazabilirim. Burası 8, burası 5 olduğuna göre x'im nedir? Toplamları 8, 5 daha 8 artı 5 diyelim. Farkları 8 eksi 5. Burası 3 x. Burası da 13. 3 ile 13 arasında 9 tane tam sayı değerim mevcuttur arkadaşlar. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. 9 tane farklı tam sayı değerim vardır. Devam edelim. Evet. Güzel bir soru. Orta dikme. Önceki dersimizden hatırlayalım. Orta dikme neydi? Kenarı hem ortalayacak hem dik gelecek. Hangileri orta dikmeymiş? D, ED doğrusu ve FG doğrusu. O zaman orta dikme ise hemen yazalım. 1. Kenarları ikiye böler, dik gelir. Kenarları ikiye böler ve dik gelir.
Kenar orta dikme. Ben şu kenar orta dikmelerinden ikiz kenarlıkları oluşturan ne demiştik daha önce? Kenar orta dikmeleri görürsek daha çok sorularda ikiz kenarlığı yakalayalım. Nasıl? Bu uzunlukla bu uzunluk şimdi eşit oldu. İkizkenar oldu. Dik geldi tabanı ikiye böldüğü için. Aynı şekilde bunu çekersem bu doğruyu da bu doğrumda bu uzunlukla bu uzunluğa eşit. Neden? Burada ikizkenar bir üçgen oluştu. Evet. Şimdi sorumuza dönelim. DF 5 olduğuna göre BC'nin şu uzunluğun alabileceği en küçük tam sayı değeri. Ben şu uzunluğa A dersem, şu uzunluğa B dersem, burası da A mı olur? Bu uzunlukta ne olur? B olur. İkizkenarlıkta. Ben şu üçgen için artık bir ifade yakaladım mı? Yakaladım. Ben 5'i baz alırsam 5 dediğim arkadaş A artı B'den küçük olacak. A eksi B'nin de mutlak değerinden büyük olacak. Bu kenarda dursun. Birazdan kullanacağız bunu. Şimdi BC uzunluğuna bak. Bizden BC uzunluğunu soruyor değil mi? BC uzunluğu nedir? Yazalım BC uzunluğunu. Ne var? A var, B var, 5 var. O zaman A artı B artı 5 diyebilirim. BC uzunluğu için. A artı B artı 5. Şimdi bu ifadenin en küçük tam sayı değeri dediğine göre ben hemen yukarıya müracaat edeceğim. Nereye bakacağım? Üste bakacağım. Burada A artı B'yi ben en küçük kaç alabilirim? 6 alabilirim. 6 yazarsam yerine o zaman BC'nin en küçük tam sayı değeri 6 artı 5 olur. O da eşittir 11 olur arkadaşlar.